Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Farming on beş Gold Edition'la birlikteyiz. Ee, Farming on beşe başlıyoruz. Bu böyle on beş, on yedi, on dokuz, yirmi iki, yirmi beşe kadar oynayacağım. Bakalım on beşte. Şimdi ilk bölümde başlayalım. Evet, kariyer. Şu kaydı sil. Buradan kolay. İlk orijinal default haritasını seçelim ve başlayalım oyuna. Evet. Farming on beşi bilen vardır, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Geçiyorum o yüzden tanıtım kısmını. Evet, ilk önce şöyle bir başlayalım. X'e basıp açıyoruz. Aynen şöyle başlayalım. Evet. Şimdi Ö'ye basalım, saman yılı gelmesin. Hı. Bunu ben normalde işçiye de verirdim de bu seride kendimiz bir şey yapacağımız için işçiye vereceğim yine ama çok az vereceğim. Ee, işte öyle yani. Ha, şey doldu, makine doldu. Hemen boşaltalım. Şöyle. Makine doldu ya. <laughs> Ben şu videoyu çekiyoruz ama editlemesi beni benden alacak ya. Çok çok uğraşacağım. Ya arkadaş ben illa şey yapmam mı gerekiyor ya? Allah! Ya o kapanıyormuş, tamam. Bu satış traktörü olarak bence iyi değil de neyse. Şunu boşaltalım. Fürliman. Ya oğlum drift atma lan. Ha, burada pulluk varmış. Lan I'ya basınca olmuyor mu da? Nasıl oluyor? He, Q lan. Alışmışım ben. Çok eski Farming fazla oynamadım. Hep yeni oynadım. on yediden on yedi ve sonrasını oynadığım için Q'ya alışık değilim. Hep I'ya basarak boşaltmaya alışmışım. Eski Farming'çi değilim yani. Ben on yedi ve sonrasını oynadım en çok. on beşi çok detaylı oynamadım.
Oğlum bu traktör durmuyor lan. Frenleri gitmiş artık, fren baltaları. Şeker pancarı patatesler. Burası neymiş? Talaş deposu zart zurt. Bir tane talaş deposu, iki tane pancar yapmışlar amcıklar. Tohumlar. Nasıl suni gübre diyebiliyorum ama yine de bakacağım, merakıma yine düştüm. <clears throat> Aynen suni gübre. Şimdi para kazan yaptıktan sonra şunu alacağım. Ekim makineleri. Heh. Hem ekiyor hem biçiyor. Bunu alacağım. Bir de buna traktör almak lazım. yüz seksen beygir. iki yüz üç. yüz doksan. yüz doksan şu Same'yi alırız. dokuz metre. Bu. Bir de kırk iki bin liraya bir traktör şöyle. yüz seksen. yüz kırk iki bin, yüz elli bin. Al abi şunu.
Tarlayı bitirdik ve şimdi, e, şu biçerdöveri yerleştirelim oraya. Artık yavaş yavaş da kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.